Kültür Kart'la iyi seyirler.
İlk gününde sizlerle birlikteyiz. Ramazan'ın ilk yarışmasını yapacağız. Öncelikle hepinizin hem mübarek Cuma gününü hem de Ramazan'ını tebrik ediyorum. İnşallah rahmetiyle, bereketiyle, mağfiretiyle gelir ve bu e, koronavirüs sürecinin e, bu Ramazan'da sona ermesini ve bayramda hep birlikte kucaklaşmamızı temenni ediyorum. Umarım bu günleri de görürüz. Yarışmamıza geçmeden önce yavaş yavaş toparlanmamızı bekliyorum. Biliyorsunuz ki saatimiz değişti. Öncesinde saat ikideydi yarışmamız. on dörtte sizlerle birlikte oluyorduk. Artık saatimiz değişti. Saat on altıda, hafta içi her gün saat on altıda sizlerle birlikte olacağız. Sorularımızı soracağız, cevaplarımızı alacağız. Eğer doğru cevap verdiyseniz de ödüllerimizi vermeye devam edeceğiz. Cömertliğimizden hiçbir şey kaybetmiyoruz. Ramazan'da da sizlerle hem bilgiyi hem eğlenceyi paylaşıyoruz. Yavaş yavaş sayımız artıyor. Bir yandan canlı yayına bağlanıyorum ben. Eğer mesaj yazıyorsanız onları görüp sizlere cevap verebilmek için. Aramıza yeni katılanlar için şöyle bir hatırlatma yapayım yarışmamıza dair. Adı her ne kadar okudun mu bilgi yarışması olsa dair sadece kitaplardan ya da edebiyattan, şiirden sizlere sorular sormuyoruz. Kültür sanatın her alanından sorularımız var. Merak etmeyin. Yani size okudun mu diyeceğiz, gittin mi, gezdin mi, gördün mü, dinledin mi, aklınıza ne gelirse. Müzik olacak, edebiyat olacak, tarih olacak. Yunus Atalay merhaba, iyi yayınlar demiş kendisi, düzenli izleyicilerimizden birisi. Merhaba Yunus, hoş geldin yayınımıza. Yavaş yavaş sayımız artmaya devam ediyor. Şöyle bir sorularıma bakıyorum. Artık şöyle kolay sorulardan biraz sıyrıldık diyebiliriz. Sizi biraz daha zorlamaya iteceğiz. Biraz daha zorlayacağız. Cevaplarımız biraz daha kesin cevapları olacak. Tabii ki ödülü de doğru cevabı veren hak edecek. Yaklaşık yedinci günümüz bu yarışmada. yedi gündür ödüller dağıtmaya devam ediyoruz. Hız kesmeden. Yavaş yavaş izleyici sayımız artıyor. En son size tanıtmış olduğum Stefan Zweig'ın Satranç kitabını okudunuz mu? Onu çok merak ediyorum gerçekten. Kitaba ulaşabildiniz mi? Okudunuz mu? Okuduysanız e, sizde ne gibi etkiler bıraktı? Onu da lütfen chat'e yazın. Ee, şöyle mesajlarımız geliyor. Meryem Yeter şöyle bir şey söylemiş. Rica etsem annemi de sesli olarak yarışmaya davet eder misiniz? İsmi Meryem Yeter.
Ee, yani yarışmamız herkese açık. Meryem Hanım, istediğiniz gibi telefonla bağlanabilirsiniz. yediden yetmişe herkese sorular soruyoruz. Yarışmamıza herkes katılabilir. Bir yaş sınırlamamız yok. Bir statü sınırlamamız yok. Herkese açık. Her ilden, her ilçeden, hatta ülkenin, hatta dünyanın her ülkesinden katılabilirsiniz. O yüzden rahat olun. Ee, Turhan Çalışan, abi ben Talha, bu sefer ben bileceğim demiş. Dün de dün değil, çarşamba günü de katılmıştı yarışmamıza. İnşallah bakalım, yani siz kazanın. Yeter ki siz kazanın, yeter ki doğru cevabı siz verin. Ben her türlü mutlu oluyorum, merak etmeyin. Sosyal maydanoz yine aramızda, iyi yayınlar diliyor kendisine. Hoş geldin diyoruz, teşekkür ediyoruz. Hemen telefon numaramızı ben hatırlatayım. sıfır beş yüz otuz üç yüz otuz bir yirmi beş on beş telefon numaramız. Canlı yayında şöyle hemen uçak moduna alıyorum. Çünkü şimdi aramayın, yarışmamızı henüz başlatmadım. Ben şu zile vurup yarışma başladı dediğim andan itibaren yarışmamıza başlayacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Arkadaşlarınızı davet etmeyi, eşinizi, dostunuzu, ailenizi, kim varsa yarışmaya davet etmeyi ve birbirinizle bence yarışmayı sakın ihmal etmeyin. Evet, şimdi iletişim numaramız ekrana da yansıdı. Bu numarayı arıyorsunuz, telefonu düşürmeye çalışıyorsunuz. Eğer başarılı olursanız ben size bir soru yöneltiyorum. Eğer soruya doğru cevap verirseniz yarışmayı kazanmış oluyorsunuz. Bu kadar basit. Tek soru, tek cevap ve tek ödül. Yaklaşık on tane sorum var. Daha fazla da sorularım var. Telefon e, trafiğine göre belki daha fazla soru sorabiliriz. Tabii süreye de biraz bağlı bu durum. Ne kadar çok telefon gelirse o kadar fazla ödül dağıtma imkanımız var. Bunu da unutmayın. Ama yapmanız gereken tek şey telefonu düşürebilmek. Çünkü çok fazla çağrı geliyor, çok fazla arama geliyor. Bazen aynı anda aradığınız için telefon meşgule düşüyor. Ona da dikkat edin. Sayımız gitgide artmaya devam ediyor. Şöyle bir bakalım. Ramazan'a da girdik. Ee, belki bu Ramazan sıcak pide yiyemeyeceğiz. Çünkü saat altıdan sonra fırınlar pide üretimini durduracaklar. Ama e, bir sonraki Ramazan'a sımsıcak pidelerle, sımsıcak aile sofralarıyla girebilmek için bu Ramazan'da evde kalmaya biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz Sayın Sağlık Bakanımızın açıklamalarında vaka sayısının gitgide düştüğünü görüyoruz. İyileşenlerin sayısı gitgide artıyor. Bu da bize süreci başarılı yönettiğimizin sinyallerini veriyor. Yani hep beraber el ele verirsek, evde kalmaya, temizliğimize, hijyenimize dikkat etmeye özen gösterirsek kısa zaman içerisinde bu belayı başımızdan def edeceğimize ben inanıyorum. O yüzden şu ana kadar olduğu gibi evde kalmaya dikkat edelim. Kendimize dikkat edelim, çevremizdekilere dikkat edelim.
Şöyle yavaş yavaş yarışmak için hazır olanlar chat bölümüne hazırım yazabilirler mi? Siz hazırsanız eğer ben de yarışmayı yavaştan başlatacağım. Ödüller dağıtmaya başlayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz bu yarışmanın kaybedeni yok. Hem ödül kazanıyoruz hem bilgi kazanıyoruz ki bu hepsinden daha önemli. Ama bu kazandığımız bilgiyi daha fazla insana yayabilmemiz için lütfen yayını paylaşın. Yani hiçbir zararı yok sizin için. Paylaşın, yayılsın, insanlar buraya gelsin. Hep beraber sorular soralım, cevaplar arayalım sorularımıza. Paylaşanlar var, onları biliyorum. Onlara çok teşekkür ediyorum. Sayımız gitgide artıyor çünkü. Turan Çalışan ve Talha Çalışan hazır değil bombayım demiş. Geçen de aynı şeyi söylemişti. Umarım bomba gibisindir. Sorulara hazırsındır. Hazırım diyor Yunus Atalay. Şöyle ben chat'i tekrar kontrol edeyim. Mesajlar da gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Bütün mesajlarınızı okumaya özen gösteriyorum. Bakalım neler yazılmış. Kemal Yalçın aramızda, her zaman olduğu gibi teşekkür ediyoruz. Hazırım demiş. O da hazır. Diğer hazır olan arkadaşlarımızı da görelim. Hazırım yazın arkadaşlar. Ben de şu zile vurayım. Telefonu uçak modundan açayım ve yarışmamız başlasın. Hep beraber sorular sormaya başlayalım. Formatımızda da bir takım değişikliklere gitmeye çalışıyoruz. Formatımızı geliştirmeye çalışıyoruz. Merak etmeyin, sizin için güzel sürprizlerimiz var. Bu anlatmış olduğum, incelemiş olduğum kitapların e, videolarını da canlı yayınlarında iyi takip edin. Çünkü o kitapların içinden seçeceğim sorularla büyük ödülün sorusunu soracağız. Büyük ödül için bir yarışma ayarlayacağız. Orada sadece anlatmış olduğum kitaplardan sorular yer alacak. Turan Çalışan artık dörtte mi yarışma demiş. Evet arkadaşlar, bundan sonra hafta içi her gün saat on altıda yarışmamızı gerçekleştireceğiz. Saatimiz değişti. Ömercan Elmacı selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam, hoş geldiniz Ömer Bey. Saatimiz değişti. Bundan sonra her hafta içi her gün saat on altıda sizlerle birlikte olacağız. Yarışmaya devam edeceğiz. Değişen saati de arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Çünkü eğer saat ikide girerlerse başka bir yayınla karşılaşabilirler. Şöyle canlı yayın bende. Güzel. Hazır olanları görelim. Hazırım yazın. Tekrar yazın. Son kez soruyorum. Hazır olanlar hazırım yazsınlar chat bölümüne. Ben de belli bir sayıya ulaştıysak eğer yarışmamızı başlatacağım arkadaşlar.
Sosyal maydanoz emojileriyle bize destek veriyor. Teşekkür ediyoruz. Kitabın içinde bir ampul var. Galiba zihin dağarcığımızı temsil ediyor. Öğreneceğiz arkadaşlar. Her şeyden önce bu yarışmada bazı bilgiler öğreneceğiz ki bu benim benim açımdan en büyük zenginlik, bir şeyleri öğrenmek. O yüzden hata yapmak ya da soruya yanlış cevap vermek sizi üzmesi gereken bir şey değil. Aksine sevinmeliyiz çünkü bilmediğimiz şeyi daha erken öğreniriz, daha çabuk öğreniriz, daha kalıcı bir şekilde öğreniriz. Akif Ete hazırım demiş. Akif sanırım e, her gün yarışmamıza katılan yedi yaşındaki kardeşimiz. Soyadını da öğrenmiş olduk bu şekilde. Akif de hazırsa Tamer Berber aramızda, teşekkür ediyoruz. E, abim de aramızda. Bakalım o da yayına bağlanır umarım. Hoş geldin diyorum kendisine. O zaman ben telefonu uçak modundan çıkarıyorum. Pardon, telefon numaramızı tekrar hatırlatayım. sıfır beş yüz otuz üç yüz otuz bir yirmi beş on beş telefon numaramız. Bu numarayı arıyorsunuz derken bir çağrımız var. Bakalım günün ilk yarışmacısı kimmiş? Alo. Alo. Telefonumuz ses gelmiyor. Alo.
Ses şu an gelmiyor mu?
Ee, alo, tekrar bir duyabilirsem.
Alo. Alo.
Sesiniz çok uzaktan geliyor.
Alo, sesim şu an gelmiyor mu?
Galiba teknik bir aksaklık yaşıyoruz şu anda. Sesinizi ben çok uzaktan duyuyorum şu anda.
Sesim şu an geliyor mu?
Bir saniye bekler misiniz? Biraz bekleteceğiz sizi. Siz yayında kalın, hattan ayrılmayın.
Hı hı.
İlk aradığınız, ilk düşürdünüz. Şu an e, arkadaşlarım düzeltiyorlar sorunu.
Hı hı. Anladım.
Bu arada diğer yarışmacı adaylarımız için ben tekrar hatırlatma yapayım. sıfır beş yüz otuz üç yüz otuz bir yirmi beş on beş telefon numaramız. Bu numarayı arayıp yayına bağlanıyorsunuz. Sonrasında da ben size sorunuzu yöneltiyorum. Eğer doğru cevap verirseniz ödülü kazanmaya hak kazanıyorsunuz. Galiba aksaklık düzelmiş. Ben tekrar bir alo diyeceğim. Alo.
Alo.
Harika. Şimdi oldu. Kusura bakmayın, sizi biraz beklettik.
Yok, sorun değil.
Ee, sizi bir tanıyalım hemen.
Ee, adım Pınarcan, on beş yaşındayım.
Adınızı alamadım. Özür dilerim.
Adım Pınar.
Pınar. Hah, Pınar Hanım.
Hı hı.
Harika. Tamam. Hoş geldiniz. Öğrenciyiz galiba.
Evet, on beş yaşındayım.
Ee, harika.
Ee, şu anda çalışmaya, yani e, şu an ben genelde kişisel kitabı
Hı hı. Peki
Kendine iyi davran güzel.
o kitabı paylaştığın için görülen soru istiyor musun? Müzik olabilir.
Aslında zor olmasını
Müzik internet fazla arttı. E, altyapılar bu artışa hazır olmadığı için arada böyle aksaklıklar yaşanabiliyor. Ama siz hafta içi her gün saat on altıda yine
Daha sağlam geleceğim.
Hı hı. Soru için e, aramıştım ama.
Tabii tabii sizi bir tanıyalım hemen.
E, ben Onur Yeter. Yine bağlanmış.
Onur Yeter. Evet, daha önce de e, ses, e, sesinizi de hatırlıyorum, isminizi de hatırlıyorum. Tekrar şansınızı deniyorsunuz. Özel bir istediğiniz ilgi alanı var mı?
Evet.
İlgilendiren bir durum değil. Arkadaşlarım yine de çözmek için çabalıyorlar. Arka tarafta çok hummalı çalışma var. Sizi e, temin edebilirim bu konuyla alakalı. Tekrar bir telefonum var. Alo. Alo. Bir türlü sesinizi alamıyorum şu anda. Yönetmenim ses gelmiyor. Sesle alakalı da bir sıkıntı var galiba. Tekrar kapatmak zorundayım çok üzülerek. Evet, telefonu kapattım. Bir yandan yayına bakmak istiyorum. Acaba sorun halloldu mu hallolmadı mı diye. Şu an bende video akıyor. Kendi telefonumdan da Aa, gitti. Yeni bir numaramız var. Umarım ses gelir bu sefer. Alo. Alo. Şöyle kablolarla da oynayayım. Çok anlıyormuşum gibi. Alo.
Ben geleceğim şey ama.
Yönetmenim kadraja girdi. Sorunu çözmek için çalışıyoruz şu anda. Arka tarafta da bir çalışma var. Yayının gidişiyle alakalı. Yayın donuyor ne yazık ki.
Bunu...
Şuradan kontrol edeyim.
Alo. Alo. Alo.
Evet, şu an yayın,
Şimdi bu durumda bizim şeyimiz sıkıntımız yok.
bende yayın var.
Ee, bizde sıkıntı yok.
Efendim?
Karşı taraftan ses gelmiyor.
Evet, karşı tarafın telefonuyla alakalı bir sorun var.
Karşı tarafın telefonla alakalı bir sorun var.
Biz şu an telefonu test ettik. Aramalarınızı yine gerçekleştirebilirsiniz. Ben telefon numaramızı hatırlatayım. sıfır beş yüz otuz üç yüz otuz bir yirmi beş on beş numaramız. Alo. Hoş geldiniz efendim. Muaz Bey bizlerle. Telefon numaramız kapandı şu anda. Yayın bir yandan akmaya devam ediyor. İnternetle yaşadığımız bir sorun vardı. Onu atlattık diye düşünüyorum. Çünkü şu an benim telefonum gayet canlı bir şekilde yayını alıyor. Telefon numaramız var. Tekrar bağlanalım. Alo. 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 Efendim. Şöyle bir olay var. Telefon kapandı. Şu an içeriden aranacağız. Bakalım. Evet, açalım. Alo. Deneme. Deneme bir, iki. Ses deneme. Bağlantıyla alakalı bir problem var. Kapatıyorum. Zaten bizden bir telefondu.
Teknik bir aksaklık yaşıyoruz arkadaşlar ama onu çözebilmek için şu an elimizden geleni yapıyoruz. Merak etmeyin, en kısa zamanda halledeceğiz. Şöyle bir telefonu ben teslim edeyim. Bir yandan kanalı düzenleyelim. Yunus Atalay şu an yayın düzeldi demiş. İnternetle alakalı olan problemimizi hallettik ama bahtsızlıklar peşimizi bırakmıyor. Şimdi de telefonla alakalı bir problemimiz var. Onu da en kısa zamanda halledeceğiz. iki bin yirmi yılı bize oyunlarını oynamaya devam ediyor vazgeçmeden ama biz de vazgeçmeyeceğiz. Mücadele etmeye devam edeceğiz. İzleyici sayımız artmaya başladığına göre muhtemelen yayınımız düzeldi demektir. Merak etmeyin arkadaşlar, telefondaki sıkıntıyı da hallettikten sonra yarışmaya devam edeceğiz. Sorularımızı soracağız, ödüllerimizi kazanacağız. Bir yandan arkadaşlarım telefonla uğraşırken bir yandan biz konuşmaya devam edelim. Şu ana kadar beş yarışmacıyla konuştuk. Şöyle bir ben kontrol edeyim. İzleyici sayımız yavaş yavaş artıyor. Arkadaşlar yayınla ilgili en azından bir geri dönüş yaparsanız yayınımız düzeldi değil mi şu anda? Benim sesim net bir şekilde geliyor size. Chatten mesajlarınızı kontrol ediyorum. Sürpriz bir konuğumuz var. Şu anda aynadan kendisini görüyorum.
Sosyal medya şöyle.
Evet buyurun, hoş geldiniz.
Şöyle.
Şu aramızda teşekkür ediyoruz Muaz Bey, sizler nasılsınız?
Ozan Bey nasılsınız? Açıda mıyım bilmiyorum. Hangi açıdayız? Tamam, doğru açıda mıyım?
Şöyle bir kontrol edelim.
<laughs> Tamam, bakıyorum.
Evet.
Kolay gelsin, iyi yayınlar.
Teşekkürler efendim. Nasıl gidiyor?
Gözlük de yakışmış hani ya.
Ya yakışmış falan da işte bir türlü cam taktıramadım. İşin büyüsü kaçıyor.
Tercih.
<laughs> Camsız bir gözlük kullanıyoruz arkadaşlar.
E şey oluyor, kameradan yansıyordur muhtemelen. O yüzden mi cam kullanmıyor?
Evet, e, o yüzden zaten cam kullanmıyorum.
Ama güzel olmuş, güzel bir teknoloji çıkmış.
Ama iyi, iyi, iyi görmemi sağlıyor. Hani o psikolojik olarak aynen öyle.
Çok net görüyorsun değil mi? O çerçevenin içine alıyorsun dünyayı, öyle mi?
Takınca böyle ya dünyaya farklı çerçevelerden bakmaya özen gösteriyoruz. Gö- gözlük de bunun en güzel araçlarından bir tanesi.
Sen o zaman o sözü çok yanlış anlamışsın.
Yayınımız düzelmiş arkadaşlarım.
Güzel mi? Ben çıkayım mı gideyim mi o zaman?
E, şu an kalabilirsin.
Ya bir şey, şu akşam benim yayın var.
Tabii.
Artık davet etsene.
E, ediyorum zaten.
Geliyor mu?
Ne diyor?
Tamam.
Ediyorum, ediyorum. Seyircilerimizi davet ediyorum. Bir davetsiz misafirimiz daha var.
Bir...
Kedimiz geldi.
Aa kedicik pisicik gel gel. Gel. Ozan Bey ben gidiyorum efendim.
Tabii. Görüşmek üzere efendim.
Size iyi yayınlar.
Teşekkürler.
Çözdük, telefonu tutun hocam. Hadi kolay.
Telefon numaramız da düzelmiş.
Telefon hallet.
Şöyle bir açalım. Acaba kim arıyor bizi?
Alo.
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 Heh.
Harika. Tamam. Sesimiz düzeldi. İnternetimiz düzeldi. Yayınımız düzeldi. Kedimiz de yanımızda.
Kafasıyla birlikte.
Artık yarışmaya devam edebiliriz.
Hı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Önce sizi bir tanıyalım.
Adım Burak.
Burak soyadın.
on iki yaşındayım. Yeter.
Burak Yeter. Sen de her gün yarışmamıza katılıyorsun. Hoş geldin tekrardan.
Evet.
Hazırsan hiç vakit kaybetmeden sorunu ben sana soracağım.
Hoş bulduk. Peki.
Şöyle bir sorum var senin için. Müzikte orta kalınlıktaki erkek sesine ne denir?
Evet. Denon.
Benim cevabım deyip cevabını söyle.
Denon. Ee, soruyu tekrar edeyim. Tam sesiniz gelmiyor da.
Müzikte orta kalınlıktaki erkek sesine ne denir? Biraz önce cevap verdin. Bence onu bir dene. Süren çok azaldı.
Bariton.
Süren azalıyor.
Bariton. Bariton.
Bariton dedi, doğru cevabı verdi. Tebrik ediyoruz Burak seni. En kısa zamanda ödülünü ulaştıracağız. İletişim bilgilerin zaten bizde vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Abim, abim var ama.
E, tamam, hiç sorun değil. Aynı evdesiniz herhalde.
Evet.
Tamam, problem yok. Oraya biz ödülü göndeririz. Kendine iyi bak Burak.
Peki. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz, sağ ol. Şöyle telefonumuzu kapatalım. Bakalım kaç sorumuz kaldı. Şöyle bir bakıyorum. bir, iki, üç, dört. dört sorumuz kalmış arkadaşlar. dört yarışmacıya daha ihtiyacım var. Telefonu ilk kim düşürürse soruyu ona soracağım. Bakalım doğru cevabı verebilecek mi? Şöyle bir bakıyoruz. Chatten neler yazılmış. Muaz Bey'i arayıp bağlanabilir miyiz demiş Kemal Yalçın. Ne yazık ki öyle bir seçeneğimiz yok. Alo.
Alo, selamun aleyküm, hayırlı Ramazanlar.
Aleyküm selam, hayırlı Ramazanlar. Hoş geldiniz yayınımıza. Sizi bir tanıyalım hemen.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ben Turhan Çalışan, Sinopluyum.
Turhan Çalışan bizim genel izleyicilerimizden, her gün bizim bize katılan izleyicilerimizden biri.
Evet.
Yayınımıza da bağlandı. Çok teşekkür ediyorum sana abi.
Evet, aynen. Çoluk çocuğumla beraber yarışıyorum, oğlumla. Talha Çalışan.
Ne güzel, ne mutlu size. Şöyle bir sorum var sizin için. Hazırsak iletiyorum.
Buyurun.
Soruyu sorduktan sonra benim cevabım deyip cevabınızı verin. Ben de anlayayım cevabınızı. Anlaştık mı?
Tamam.
Tamamdır, harika.
Kolay olsun ama.
Ee, bakalım nasip, orasına bakacağız. Çünkü benim için kolay olan sizin için kolay olamayabilir. Sizin için kolay olan belki benim için zor olabilir. O yüzden bilmiyorum. Soruyu soralım bakalım.
Tamam. Bekliyorum.
Harika. Belleğin Azmi tablosu hangi ressama aittir? Soruyu tekrar soruyorum. Belleğin Azmi tablosu hangi ressama aittir? Süre başladı.
Salvador Dalin. Benim cevabım.
Bir daha söyleyin.
Salvador Dalin.
Tamam. Süreyi durdurdum. Harika. Doğru cevabı verdiniz. Gerçekten tebrik ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Rica ederiz efendim.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
İlet. Tekrardan hayırlı Ramazanlar. Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun, teşekkürler.
Görüşmek üzere. Evet, yedinci soruyu da geride bıraktık. üç tane sorumuz kaldı arkadaşlar. Son üç soru. İlk bağlanana soruyu soracağız. Bakalım doğru cevabı verebilecekler mi?
Şöyle bir kontrol edelim. Hangi soruları geride bıraktık onlara bakıyorum bir yandan da. Çünkü sırayla sormamaya çalışıyorum. Herkese ilgi düzeyine göre sorular sormaya çalışıyorum. Bir anda arkada kediciğimiz var. Orada oynuyor kendi kendine. Alo.
Merhaba, iyi yayınlar.
Merhaba, hoş geldiniz. Sizi bir tanıyalım.
Hoş bulduk. Adım Yunus Atalay. Ee,
Yunus Atalay yine bizlerle, yeniden bizlerle. Hoş geldin Yunus.
hoş bulduk.
E, sen de artık heyecan yoktur. Ben sana direkt sorunu sorayım. Ne dersin?
Aha.
Harika. Şöyle bir sorum var. Fotoğraf makinelerinin objektiflerinde açılıp kısılarak filme ulaşacak ışık miktarını ayarlayan parça hangisidir?
Bir daha soruyu alabilir miyim?
Bir daha soruyu soracağım. Fotoğraf makinelerinin objektiflerinde açılıp kısılarak filme ulaşacak ışık miktarını ayarlayan parçaya ne denir? Süren başladı. Tum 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 tum.
I S O mu?
Efendim?
I S O.
Benim cevabım I S O dersen alacağım ben onu. Son beş saniye.
Ee, <laughs> Bilemedim.
Ne yazık ki cevap alamadık Yunus'tan ama hemen doğru cevabı söyleyelim ki kaybetmiş olmayalım. Doğru cevabımız diyafram olacaktı arkadaşlar. Fotoğraf makinelerinin objektiflerinde açılıp kısılarak filme ulaşacak ışık miktarını ayarlayan parçaya diyafram deniyor. Yunus, bu şekilde sen de doğru cevabı öğrenmiş oldun. Tekrar şansını denersin umarım.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Kendine iyi bak, görüşürüz.
Görüşürüz.
Son iki soru arkadaşlar. İki sorumuz kaldı. İki tane doğru cevabı arıyoruz. Bakalım kimler bağlanacak? Kimler cevap verecek? Bir yandan chat'i kontrol edelim. Muaz Bey'in hayranıyız. Severek izliyoruz kendisini demiş Müjde Hanım. Teşekkür ediyor kendisi, şu anda arkadan iletiyor bana. Bizler de onun hayranıyız. Onun izinden gitmeye çalışıyoruz. Kendisini gerçekten çok seviyoruz. Her fırsatta da bunu dile getireceğiz. Bakalım kimler arayacak? Son iki sorum var arkadaşlar. Son iki soru. İlk arayan, doğru cevabı veren ödülün sahibi olacak. Bir yandan bakalım. Telefonumuz şöyle bir... Alo.
Alo, merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Cengiz Koyu Türk adım. İstanbul'dan katılıyorum.
Hoş geldiniz Cengiz Bey. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Ramazan'la aranız nasıl?
İyi, çok şükür iyi. Oruç tutuyoruz işte, biraz susuzluk.
Çok güzel. Allah kabul etsin şimdiden.
Sağ olun.
Ee, sizin için şöyle bir sorum var. Bakıyorum hemen.
Tabii.
Nedir sorumuz? Nedir sorumuz? Sorum şu. Hazırsak geliyor.
Hazırım.
Stefan Zweig'ın Satranç kitabının kahramanı kimdir?
Ha.
Bu kitabı daha önceki yayında anlattım. Sizin için inceledim.
Bir...
Eğer o yayını takip ettiyseniz cevabı hemen verebilirsiniz. Ya da kitabı daha önce okuduysanız cevabı hemen verebilirsiniz.
Raskolnikov mu?
Benim cevabım Raskolnikov deyin. Ben de kabul edeyim.
Benim ce- cevabım Raskolnikov.
Ne yazık ki yanlış cevap. Doğru cevap Doktor B olacaktı ama hiç sorun değil, üzülmeyin.
Ha.
Biz cevabın doğrusunu öğrendik. Bu da bizim için bir ödüldür. Lütfen şansınızı tekrar deneyin.
Olsun. Bilgi öğrenmiş olduk. Evet. Evet. Sağ olun. Bir dahakine inşallah.
O zaman görüşmek üzere diyelim.
Görüşürüz. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Şöyle kapatalım. Cengiz Bey de şansını denedi ama ne yazık ki yanlış cevap verdi. Arkadaşlar son bir sorun kaldı. İlk arayan düşürecek derken alo. Alo.
Ee, kolay gelsin efendim, iyi günler.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Sizi bir tanıyalım hemen.
Ben Adem Atalay.
Efendim?
Adem Atalay.
Adem Atalay, tekrardan hoş geldiniz diyeyim. Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Siz nasılsınız? Siz nasıl gidiyor?
Allah razı olsun. Biz de işte böyle evde kalan izleyicilerimizin günlerini, saatlerini eğlenceli kılmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Bir yandan eğlendirerek bir yandan da bilgi öğretmeye çalışıyoruz.
Ee, çok iyi bir çalışma yapıyorsunuz. Öncelikle takdir ediyorum. Çok güzel.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sağ olun sizden de.
Ee, şöyle o zaman ben direkt soruya geçeyim. Günün son sorusunu size yönelteyim. Sonrasında benim cevabım deyip kendi cevabınızı verin.
Tabii ki.
Süreyi durdurayım. Anlaştık mı?
Tamam.
Sorum şöyle. Bir takım insanlar tiyatro topluluğunun yönetmeni kimdir?
Ee, cevap veriyorum. Muaz Efe.
Bir daha cevabınızı verin çünkü
Muaz, e, Muaz, Muaz Efe.
şöyle bir Muaz Efe'den böyle döndük geldik, doğru cevabı vurduk ama hiç sorun değil. Kendisine de selamlarımız olsun. Doğru cevap verdiniz. Bir takım insanlar tiyatro topluluğu içinde benim de yer aldığım, Muaz Bey'in de yer aldığı tiyatro topluluğunun yönetmeni Muaz Ete. Hem kendisine selam yolluyorum hem de sizi doğru cevaptan ötürü tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın. İletişim bilgileriniz bizde var zaten. En kısa zamanda diğer ödülünüzü de yollayacağız size.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi çalışmalar. Hayırlı günler. Görüşürüz.
Teşekkürler. Hayırlı günler. Evet, şöyle hemen ben telefonumu uçak moduna alayım. Günün yarışması da bitti. Sorularımız tamamlandı. Kazananlarımızı gördünüz. Kaybeden arkadaşlarımız da oldu ama hiç sorun değil. Hafta içi her gün saat on altıda, yani saat dörtte bu yayını, bu yarışmayı yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ramazan boyunca sizlerle olacağız. Hem bilgiler öğreneceğiz hem de bir taraftan eğleneceğiz. Sohbet muhabbet.